Sevgiler, selamlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. 50 yaş üzeri için biliyorsunuz arada bakımlarımız oluyor. Yine devam ediyoruz. Bakalım sizler için neler gelecek. Hadi bakalım. Şöyle bir odaklanalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir de size göstereyim. Hayatınızda sessiz bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Bazı sessizlikler var. Hani bu çok can sıkan sessizlikler mi? Hayır. Birazcık belki kendi kabuğunuza çekildiğiniz bir zaman olabilir. Şimdi riskli olarak gördüğün bir şey var. Bir ayakkabı teki ve içine giren bir yılan var aslında. Yani gitmenin, belki bir şeyleri eyleme dökmenin riskli olduğunu düşündüğün bir şey var. Bu noktada erteleyeceğim bir yolculuk veya iptal edeceğim bir plan, program olabilir. Böyle bir yapı çıkmış. Az ileride şimdi şurada harfleriniz çıkmış. T, E, E, L, R, R harfleri, O, D. Bu kadar çok harf çıkmış ki. Bu harfleri olan biriyle bir bağlantını kurma çabası içerisindesin. Yani bir iletişim. Belki bir ondan, o yerden, o kişiden bir alacağın varsa bir alacak söz konusu olabilir. Ama ben şurada bir şey gördüm. Şöyle bir kalbin üzerinde, ters dönmüş bir kalbin üzerinde oturuyorsun. Şurada da hemen böyle çatılı bir yer var. Bu senin oluşturduğun bir şey. Yani işte dişinle, tırnağınla yaptığın bir şey. Bir iş yeri, bir ev. Yani burada sahip olduğun değerler var. Kendi çabanla kazandığın şeyler var ve bu noktada onu birilerine karşı savunma çabası içerisine girdiğini görüyorum. Tamamıyla şurada. Ve arkasında böyle bir çatılı ev. Burada da o yani kalpten oluşturduğum bir şey aslında. Gönüllü olarak yaptığım bazı çalışmalar belki. Tabii yani bu bazı kurum kuruluş bir yerlerde yaptığın çalışmaları da söylüyor olabilir. Hayırlı böyle yani böyle nasıl diyelim? Gönüllü bir yardımseverliğin de söz konusu olabilir. Ama karşıda ya da bir yerlerden almayı beklediğin bir şey var. Yani bu durum neticesinde, oluşturduğun bir şey neticesinde. Çünkü bakın bu yapıyı bozmak isteyenler veya etkileyen, bu durumunuzu etkileyen üçüncü bir faktör olabilir. Ama bu noktada onu o kadar güçlü savunuyorsun ki seni geçemeyecekler. Yani geçip de şuradaki yapıya ulaşamayacaklar. Gardını almış durumda çıktın ama o hakkın, belki hakkını savunuyorsun bir şey için. Hakkını savunurken bir mal, mülk, bir şey, bir maddi dava da olabilir.
Ya da bir yerlerde bir görüşünü savunuyor da olabilirsin ama burada o hakkını savuna savuna hak ettiğin bir şey tekrardan bakın bir çatılı yer arkanda ev, iş yeri gibi bir şey ama ayağının dibine de bir şeyleri savunarak belki böyle birazcık dövüşerek, çekişerek artık nasıl diyelim orasını böyle direterek birazcık karşı tarafa direterek işte kendi inançlarınız doğrultusunda hareket ederek diyeyim. O hak ettiğiniz şeyi ikiye katlamışsınız. Hemen önünüzde de bir şey verilmiş olarak çıktı. Görebiliyor musunuz? Bir çatı daha. Yani böyle bir yatırım da olabilir. Bir yere bir yatırım yaptınız, karşılığını görecek de olabilirsiniz. Sonrasında zaten 6 rakamı çıktı bakın aşağısında da. 6 rakamı 56 gibi de çıktı. Bir vadeyi yani böyle bir süreci içeriği olabilir olayın ama altılı günler, özellikle önümüzdeki altılı günleri içeren bir görüntü gibi. Kasım'ın altılı günleri de olabilir. Bu süreçler içerisinde sanki işte bu hak ettiğin neyse o gelecek olabilir. Böyle bir durum ama çok durulmuş, çok sakin bir yapınızda var gibi, onu da söyleyeyim. Ama tek bir şey için mücadele etmek var orada. Kalbin üzerinde savunduğunuz bir şey var ya. Niyetler tutuldu. Bakın geçmişteki enerji temizleniyor. Değişen bazı koşullar var. Bunu da söyleyelim. Yine bir kalbe yapışan birkaç insan var. Burada ailevi birliktelik var, çoğalmak var. Hanenize eklenecek bir takım kimseler var. Yani belki kendinizle alakalı da olabilir. Çocuklarınızla alakalı da olabilir. Yavaş yavaş genişleyen, büyüyen bir kadro var diyelim burada. Harika bir uyum ve birliktelik çıktı burada. Beraberlik, bütünlük çıktı. Ve bir kalbin üzerinde el sıkışan iki kimse. Bakın ortaklıklar, çözümü olan şeyler var. Ve iki tane insan çok samimiyetinizi koruduğunuz iki insan olarak belirdi. Yani halen görüşürüm, halen devam ediyoruz dostluğumuza dediğiniz bir kimse var yakından, böyle candan bulduğum.
Aklınızda bir kişi varsa onun için çekelim. Bakın yine 4 numaralı kart, ev kartı geldi. Ailevi stresler de olabilir. Ailecek uğraştığınız bir mesele de olabilir. Ama işte böyle sende kalması gereken maddesel bir durum gibi de. Bazı yatırımlar var. Sürekli oradan akışlar var. O noktada durgun giden bir şey varsa yanıltıcı şeyler de olabilir. Onların aradan çıkması diyebiliriz. Öyle iki enerji çıktı ki. Şimdi bir kere şöyle bir şey var. Bekleme sürecindesin. Gözün böyle bir yollarda kalmış. Çünkü bir belirsizlik, bir takım seni uyutmayan, bir takım seni belki duygulandıran, kalbe endişe veren şeyler dolayısıyla bir dışarıda kalmak, dışarıda tutulmak, istediğini alamamak var bakın. Hakkınızı alamadığınız bir şeyler olabilir. Tekrardan bir savunmaya geçtiğiniz, kendinizi böyle çırpındığınız, didindiğiniz bir şey var. Bakın burada kılıçlarınızı çalıp götüren bir insan var. İşte dedik ya, böyle rekabet halinde olduğunuz bir kimse de olabilir. Birazcık burada götüren, sizden giden bir enerji var. Alıp sizdeki bir şey alan, maddesel bir şey olabilir bu. Tabii tek maddesele bağlamak da istemiyorum ama kalpte de kılıçlar var ya, çok fazla çıkmış. Seni yaralayıcı, hayatının bir bölümünü sana zindan eden bir enerji de olabilir. Duygusal çaplı bir şey de ifade eder mi? Eder. Onu da söyleyeyim. Çünkü sorumluluklarından kaçan bir insan. Gerçekleri gerçekleri görmezden gelen, sizi ikilemde bırakan enerjide bir insan veya bir durum var.
Yasal olmayan illegal işlere bulaşmak da var tabii ki. Ben oraları fazla açmıyorum ama yani siz ortada olan bir enerjiyi konuşuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kimsenin hayatı beni enterese etmez ama hani belki bir takım yanlış şeylerden dolayı suçlanmak da olabilir. Ya da hayatınızda kötü olan ve sizi de hani o hani kurunun yanında yaş da yanar derler ya, olayın senlik bir tarafı yoktur ama kendini içinde bulmuşsundur mesela. Öyle bir şey de olabilir. Evet ama şöyle bakıyoruz. İmparator ve imparatoriçe kartı. Ya burada hep padişah ve kral enerjileri çıktı. O kadar güzel ki paylaşımlar artıyor. Şu ziyan olan enerjiyi ne olarak hayatında düşünüyorsan o bitiyor. Barış geliyor, sağlık, şifa, bereket geliyor ve kaybettiğin şansını tekrar yakalıyorsun. Yine tabii ben bu kartı şununla ters çevirip yorumlarsam diyor ki yoğun ve yorucu bir iş tempon olabilir. Ulaşılmak istenilen bir hedef olabilir ve bunun önünde bir engel olabilir. Ama size statüce daha üstün olan bir kişiden gelmesi muhtemel bir tavsiye veya yardım var. Rahata ermeniz var. Ve sen yollar gözlüyorsun ya, böyle bir yerden bir haber, bir yerden bir etkileşim, bir takım şeyler. İşte burada o başlangıcını yani o haber, o durumdan sonra başlangıcını yapacağın şeyler var. Kaçmak ve kurtulmak istiyorum. Karşı tarafın enerjisi. Şimdi bu insan hayatınızdan çok şey götürmüş olabilir. Kılıç üçlüsü, aşk üçgeni bu insanın veya sizin hayatınızda birinin olduğu, evli bir kişiye belki ya da işte tam bağımsız olmayan bir kişiye gönül vermek anlamını taşıyor. Ama bilerek onu hayatına aldığından kaynaklı biraz zarar ziyan vermiş gibisin. Bu noktada kimseye de hani bir şey söyleme hakkın yok. Çünkü sen seçmişsin. Öyle çıktı ama duygusallıklar var. Bir artık olay böyle bir maddesel davaya dönüşmüş gibi bir takım durumlar için ama siz bu noktada kaçmıyorsunuz. Siz bu noktada savaşan taraf olarak çıktınız. Güçlü taraf olarak çıktınız. Ama bu iki kişi birbirine ilişkisel konuda bir şans tanıyacak. Bunu söyleyelim. Ama çok fazla duygusal olarak görünüyorsunuz. Bu konuda şey alırken karar. Ve imparator enerjisinde çıktığına göre siz veya karşı tarafın bir ateş enerjisi var. Koç, aslan, yay enerjisi var. Ya da bu şekilde cüretkar bir enerjiye sahip hareketleri var. İlla koç, aslan, yay olmasına gerek yok.
Ya bu zamana kadar da eğer o güzel kalbinin veya işte bir takım o durumlarının yani kıymeti bilinmemiş gibi. Sadece sen bakıyorsun buradaki dinara. Bahçe emsali görülmemiş. Elinde o kadar değerli şeyler var ki. Maddi manevi yönden kendini tamamlamış bir insansın aslında. Yani ben maddi tarafını geçiyorum olayın. Manevi anlamda da çok olgun enerjilerde çıktınız. Halden anlayan, olaya başka bir taraftan bakabilen, değiştirebilen, çok dedim ya cüretkar enerjilerde çıktınız. Bunlar görülmemiş, bu zamana kadar anlaşılmamış olabilir. Evet, böyle. Sizler için yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.